Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up. Light this shit up. Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me.
Yedik yemiş yemiş ağır zaten.
Eksi 200 yedik zaten. <laughs> Olsun. Gelen var mı bizde baktınız mı?
Bir ekip gördüm ben ama. O da bizim her zamanki indiğimiz yere indi. Abi ekip de C'lere indi. Başka yere.
Bizim yanımıza gelen var mı onu söyle.
Hayır.
Kurmalı dışında bir şey verecek inşallah. Silahlarım çok kötü bu arada.
Bizon mini var bende de. C'lere açık vermeyin abi.
Bize mi atıyor?
Benim Smoke'un canı gitmiş.
Marked a location.
Oynamayın abi, durun.
Silah mı vardı oynayacağız burada zaten. Silah yok ki. Allah'ım koca telden bir S12 verirsen çok başarılı oldu ya vallahi.
Arkada yaklaştı ya.
Telde kim var?
Abi ödümüzü kopardım ya. Gerçek miydi o?
Neydi? Silah almayan var mı?
Bende var da pek düzgün bir smoke değil.
Baba oynayabilecek mi abi?
Nereye?
Bize doğru oynayabilecek mi adamlar açıklar?
Bekle oynayacağım, oynayacağım, oynayacağım.
Tamam.
Yakın oyna benimle.
Yapma.
Watch out!
Oynama abi.
Böyle bir şey. Bombası var. Kaldır kaldır, gazı kaldır.
9000 falan var.
Bundan devam var burada. Dikkatli oyna.
Ay VSS.
Dikkatli ol. VSS nereden atıyor?
Watch out!
Görmedim.
Ben de hiç görmedim.
İşaret aldım buradan. Nerede?
Burada atmadı.
Arka taraflarda olması lazım aynen. Buralarda bir yerde abi.
Hayır ya, arkadan atıyor bu.
Bak hala atıyor.
Watch out!
Emin misin?
Aynen oradan atıyor. Smoke'un infosundan atıyor.
Gördüm. Kolsuzluğumu gören varsa kötü oldu.
Marked a location.
Bu uzaktan atan gerçek abi.
Marked a location. Watch out!
Şuradaki botu vur.
M24 mini falan bir şey denk gelirse söyle, 8 var.
Mini. Mini var bu botta.
Marked an enemy's death crate.
7.62 var mı?
Watch out!
Gel benden. Bende 762 var, atarım.
Var.
Telin altında.
Abi 3 tane bizon yedi.
Gel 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 gel. Sal bana sal.
Araç.
Lan oğlum bitirecek lan.
Abi.
Tamam bekle bekle bekle. Duvar arkasına geçiyorum. Bekle geçtim. Gel. Tamam çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Bomba yanan kız bak. Bomba yanan kız kal kal git buradan geri git. Uzaklaş.
Çatı baygın. Bomba geldi.
Oyna. Bekle onu da alacağım, onu da alacağım. Onu da alacağım. Sal bana.
Bunlar 4'müş demek ki var ya.
Bunların da devamı var, bitmedi, açık söylüyorum.
Benim leş gelmedi bu arada. Ha yok tamam kaldırmış. Okey okey.
Bak benimle istiyorum. Dördüncüleri var bunların. Gözünü seveyim, dikkatli oynayın.
Yani en nefret ettiğim silahla birlikteyim ya. Araç geldi.
Gassal.
Ya uf Sefa abi. İki oldu kalbimi indiriyor.
Çık buradan ya, çık.
Ben daha adam akıllı silah falan bulamadım ya.
Abi köprü girişi fişek attılar.
Tamam gel. Hadi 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 hadi. Seri bin arabaya. Bin abi araba. Öldürsün.
Watch out.
Gel bana. Bak orada. Kaç kaç kaç. Loot'u bırak abi. Bak bir bomba yapışacaksınız oraya. Beni sinir ediyorsunuz bedava. Çatı var muhtemelen. Köprü tepesi var. Dikkatli oynayın. Adam şurada buz çatlatmış bak. Muhtemelen de.
Enemies ahead. Watch out.
Adam orada mı?
Oyun başı da vardı da.
Oyun başı var. Sen oyun başı buradan geçtin mi?
Hayır oyun başı değil yani. Bir sonraki.
Görmedim de abi, orada olabilir. Büyük ihtimal.
Riske hiç atasım yok. Bin arabaya. Ulan bot aklımızı çıkaracaksın ya. Bu evin kapısı açıldı. Dikkatli ol. O evde kafa var. Benzin bitti.
Adam araç
Benzin bitti. Benzin bitti. Benzin bitti. Bitti. Bitti.
aşağı atladı.
Aldın abi. Aldın onu çatıda.
Nasıl alacağım onu? Sorma sahip.
Alırsın abi ya. Alırsın, kolsuz biraz. O bana bomba attı. Abi bu araba var.
O araba az önce yanımızdan geçen değil mi?
Marked a vehicle.
Karıştı. Abi gel.
Marked a location.
Bin aracı şimdi. Gel benimle. Bunu da burada yapmazsın. Benzin yok. Var mı benzin?
Yok. Yok.
Adam önümde tek. Sal bana. Aldım buradan. Sal bana, alacağım buradan. Buzlaya buzlaya yürüyün. Siz çok yere kendini çıkarma şansı yok. Oyna.
Abi. Berat gel beni alsana.
Abi.
Bomba geldi.
Dört. Dördü alacağım mı?
Getir. Alırım. Fark etmez. Sağ var, sol var bak, ayrı ayrı. Allah'ım o kadar zamansızsın ki bura. Bir medkit basamadım abicim ya.
Önünde duvarda bak. Tam önünde duvarda.
Ben de.
Almayaydın alırdım. Neyse. Devam var. Dur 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 dur. Sen Allah belanı vermeye 4x gibi. Gel abi benden. Gel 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 gel. Hiç bekleme gel. Bak sağımızdan da bir atış var. Dikkatli oynayın yalnız gelirken. Kaçtı bu bu arada.
Ses var. Ben yanlış almıyorsam buradan ses aldım. Buradan bir yerden. Dikkatli oyna.
Kulübede pusuyor olabilir.
Dikkat et. Bak kulübeye. Atış nereden hatırlayan var mı bilen? Gören bilen.
Marked a location.
Arkamız da var bu arada. Gel arabaya doğru. Bin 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 bin. Bende o.
Marked a location.
Bende o, bende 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 bende. Başka yerden geldi. Seri buzat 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 buzat. Gel gel. Hangini baydın? Sol mu sağ mı? Tamam, diğeri de alan öldü.
Tamam.
Bu alan bizi öldürür ya. Gastal ne diyorsun, yetişir mi? Bayılmamam lazım. Bekle, kiti basmam lazım. Bekle bekle. Bekle, ölmedik. Devam. Bas gaza. Gaza bas, gaza bas, gaza bas, gaza bas. Helalim var. Benzinlikten yakın geçme. Helal, helal, helal. Adamlar solda gördün. Drop'u aldım, çıkıyorum. Bin abi. Bas şu aşağıki evlere bak.
Enemies ahead.
Al abi karşı evlere. Tamam, kal burada, gelecek bunlar. Dikkat et karşıya. 4 kişiden fazla bir adam da olması lazım. Gel benden. Şu yukarıdaki kili bir çekeyim.
Form up on me.
Üstümüzdeki tek kişi, bana sal onu alacağım.
Son iki kaldı. Alan onlar da ufak ufak buzlaya buzlaya gideceğiz. Bunlar sağdan açılmış olabilir tepeye. Dikkatli oynasanız da Gaspar. Nerede olduğunu biliyor musun? İnfo varsa ver.
Watch out!
Oyna. Bende, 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 bende.
Helal be.
Çok temiz maç değil miydi? Harbiden.